Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle maklube yemeği tarifi paylaşacağım. Ortalama dört yüz beş yüz gram parça etim var. Bunları kuşbaşı şeklinde doğrayıp hızlıca düdüklüme atacağım. Bir on beş dakika şöyle haşlayacağım onları. Etlerimizi ocağa aldık. Sadece on beş dakika şöyle buharda bir pişsin, yumuşasın diye. Bu arada etle yapmanız zorunlu değil. Tavukla da çok lezzetli olan bir yemek. Bir adet soğanım var. Malzemeleri çoğaltmak size kalmış. Bir adet soğanımı halka halka doğruyorum. Yağımı ocağıma koydum ısınsın diye. Yağım ısınana kadar soğanlarımı doğrarken bir yandan da bir buçuk su bardağı pirinç ıslayalım hanımlar. Hazırda bekletelim. Soğanlarımı kızgın yağıma atıyorum. Bazıları e, bir tencerede soğanları kavurup tekrar çıkarıyor. Hiç gerek yok ekstra yorgunluğa. Bu şekilde kızartalım hepsini. Soğanlarım olana kadar diğer malzemelerini hazırlayalım. Bu arada pilavı hangi tencerede yapacaksak onu da hazır edelim. Soğanlar kızarınca kullanacağımız tencereye aktaracağız. Bir adet patatesim var. Küp küp doğrayabilirsiniz. Halka halka doğrayabilirsiniz. Minik minik. Bunlar çok fazla kızarmayacaklar. Çünkü yemeğimizin içinde pişecekleri için. Şöyle bir yağ göstereceğiz. Yeterli olacak. üç adet patlıcan kullanıyorum ben. Dediğim gibi malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Patlıcanımı bunda da küp küp doğrama şansımız var veya ince uzun bu şekilde yapma şansımız var. Her iki seçeneğini de söylemek istedim sizlere. Bu şekilde. üç tane patlıcanımı küp küp veya ince uzun halde doğrayıp hazırlayalım hanımlar. Patlıcanları suda bekletmeye gerek yok tabi. Çok geç pişirecekseniz, pardon kızartacaksanız, şimdi bunları da kızartacağız çünkü.
O zaman suda bekletin. Soğanlarımı hemen kontrol edeceğim. Patlıcanları doğramaya daldım. Soğanları unuttum. Evet, soğanlarım kızarmış. Şimdi kullanacağım tencereye şu şekilde aktaracağım. Patlıcan ve patateslerimi de hemen kızgın yağıma alacağım. Bu arada soğanlarım da soğumuş olacaklar. Bu şekilde hemen hızlıca patlıcanlarımı aktarıyorum. Patlıcan ve patatesleri kızarttıktan sonra tencereye almıyoruz. Ayrı bir tabağa alalım hanımlar. Malzemelerimiz kızarana kadar ıslamış olduğum pirinci süzgeçten geçirip bir kez daha yıkayabilirim. Etlerimizi de on beş dakika oldu mu kapatalım. Onu da sudan, pardon suyunu süzelim ama suyunu dökmüyoruz çünkü suyunu şimdi kullanacağız. Tüm kızartma işlemlerini yaptık. Etimiz de hazır. Patlıcanımızı kızarttık, patatesimizi kızarttık, soğanımızı da kızarttık. Ee, çok karışık bir yemek diyebilirsiniz veya çok zahmetli, aslında değil. Hepsini patlıcan, patates, et ve soğan. Şimdi soğanlar tenceremin dibinde. Artık pirincimizi de yıkadık. Bir kaşık tereyağı ekleyip şöyle soğanlarımı düzenleyeceğim. Tereyağımı da parçalayayım şöyle. Hepsi zaten kızartma olduğu için çok fazla yağ kullanmamıza gerek yok. Bu aşamada dibine birazcık haşlamış olduğumuz etimizden koyuyoruz. Ve pirincimi alıyorum yanıma. Aynı şekilde şöyle serpiştiriyorum. Elimle şöyle bastıracağım. Bazı etlerimi büyük doğramışım. Şu şekilde bastırdım. Daha sonra kızartmış olduğum patlıcanlarımı üzerlerine diziyorum.
Patlıcanlarım tam soğumamış, zorlanıyorum. Şöyle ortasına da aynı şekilde, şu şekilde yine hafif hafif bastırıyorum. Yerini sağlamlaştıracağım. Çünkü suyunu kattığımda dağılmasınlar diye. Patlıcanlardan sonra e, kızartmış olduğum patateslerimi aktarıyorum. Ve yine aynı şekilde bastıracağım. Bastırdım yine. Pirincimi ekliyorum. Ve yine bastıra bastıra. Bu aşamada bütün pirincimi artık kullanacağım. Çok yapacaksanız siz ona göre katmanlarını ayarlayacaksınız. Şöyle tenceremi de çevire çevire. Kalan etlerimi aldım. Yine üzerlerine gezdiriyorum. Şöyle yerleştiriyorum güzelce. Dediğim gibi zahmetli değil. Çok da vakit almıyor. Bastırıyorum. Buna sarımsak eklemeyin arkadaşlar. Sarımsak hiç yakışmıyor. Kalan patlıcanlarımı düzgün bir biçimde bütün tencereme yerleştireceğim. Şöyle tenceremi çevireyim. Yine bastırıyorum. Yavaş yavaş patlıcanlarımı ezmeden tabağımda kızartmış olduğum tabak şeyi çıkardık. Patlıcanları çıkardığım tabakta yağımı süzdüm yine üzerine pilavımın.
Güzelce bastırıyorum. Artık bu aşamada en üste bir çay kaşığı karabiber serpiyorum. Ve iki çay kaşığı ise tuzumu serpiyorum. Çünkü etimi haşlarken de tuz hiç eklemedim. Bu pilavda karıştırılmayacağı için tuzuna da kenarlardan bakabilirsiniz belki ama tam ekleyelim. Bir buçuk bardak pirincim vardı. Şimdi bir su bardağı suyumu yavaş yavaş üzerine gezdiriyorum. Haşlamış olduğum etimin suyundan ise bir bardak yine alıyorum. Ve yine bir bardak normal suyumdan ekliyorum. Yani iki normal su, bir de et suyu ekledim. İsterseniz hepsini et suyu olarak kullanabilirsiniz. Bana biraz ağır geliyor, o yüzden tercih etmedim. Şimdi artık bunun kapağını kapatıp toplamda üç su bardağı su kullandık. Kapağını kapatıp normal bir pilav yaptığımız gibi önce kaynatacağız, sonra ocağımızın en kısık yerinde pişireceğiz. Evet, mis gibi maklubemiz hazır hanımlar, pişti. Hemen büyük servis tabağıma alıyorum. Kapağımı açıyorum. Hadi bismillah diyerek çeviriyoruz. Umarım çevirebilmişimdir. Şöyle hafif tencereme vurayım. Yavaş yavaş kaldırıyorum tenceremi. Hadi bismillah. Evet, kaldırırken şurayı biraz kaydırdım. Tencereyi sıyırdık. Bozduk şeklini ama enfes oldu yine de. Şöyle. Bunu da kaşıktan düzeltirim ben. Benim hatam oldu. Yanına salata ve yoğurt muhteşem oluyor hanımlar. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.